Tabii benim beğendiğim fonları yansıttığım bir FonTurkey karması var. Burada hem beğendiğim hem kendi kriterlerime göre, kendi algoritmalarıma göre oluşturduğum ve önümüzdeki döneme dair beklentilerime göre oluşturduğum fonları olabildiğince yer vermeye çalışıyorum. Tabii bunları verirken yani belli kurumlarla olan çalışmalarımı zaten biliyorsunuz ama orada olabildiğince objektif değerlendirmeleri sizlerle paylaşacak şekilde o fon karmasını oluşturmaya çalışıyorum. Bu karmada baktığımızda aslında geçen haftadan bu yana bir değişiklik yapmadım. Herhangi bir değişiklik yok. Aynı fonları koruyorum. Burada performansları değerlendirdiğimizde aslında genel olarak iyi performanslar karşımıza çıkıyor. Yani Garanti Portföy'ün GBV fonu zaten karmanın en iyi getirilerini sağlamış gözüküyor. Diğer tarafta MUT fonu var. Yine mutlak getirili hedef fonlardan, mutlak getiri hisse senedi fonlarından bir tanesi. Yurt dışı içerikli fonlarda bu hafta birazcık daha negatif getiriler var. O yüzden oradaki şu blok zincir tarafındaki pozitif getiri onları birazcık daha dengelemiş gözüküyor. Orta sahada iki tane maestro diyebileceğim fon var. Bir tanesi KRF, bir tanesi IPB. Bu iki fonu da beğeniyorum açıkçası. Hem daha az negatif getiri hem de aktif yönetimleri tarafında iyi performanslar sergilediklerini görüyoruz. Garanti Portföy'ün GAS fonunu da zaten geçen hafta da paylaşmıştım. BIST 100 üzeri getiriyi sunabilen fonlardan bir tanesi. Sürekliliği de olan fonlardan bir tanesi. Geçen hafta birazcık daha negatif etkilenmiş ama genel olarak pozitif bir fon olduğunu söyleyebiliriz. Yine defansın ortasında iki tane klasik fonlardan fon sepeti, defansif ILZ ve ARL'yi yer veriyorum ve yine defansta aynı şekilde hedef portföyün istatistiksel arbitraj fonu HEH'i koydum. Bu iki fon HEH ve MUT dönem dönem getirileri birazcık daha para piyasası fonlarının altına düşebilir. Ama uzun vadede baktığınızda, yaklaşık 3 aylık bir vadede baktığınızda para piyasası fonlarının üzerinde getirileri sağlayacaktır diye düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde belki bir altın tarafında portföye bir giriş yapılabilir. Onu değerlendiriyor olacağım. Altın fonlarında da NAU zaten yedeklerde yer alıyor. Yedeklere baktığımızda da Invea portföy DAF, İş portföy TMG yabancı hisse senedi fonu, defansif fon olarak İş portföyün TI4 ve Nurol portföyün PPN para piyasası kaleci olarak bu fon karmasında yer alıyor.
Evet, bu hafta yine piyasalar dalgalı seyredebilir. Özellikle bu Borsa İstanbul'daki seyir devam edecek mi, etmeyecek mi onu takip ediyor olacağız. Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik devam edecek mi takip ediyor olacağız. Ve tabii makro veriler biraz önce de belirttiğim gibi takibimizde olacak. Hafta içerisinde videolar paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen beğeni, abone olarak ve paylaşarak destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.